Merhaba arkadaşlar, Eslem Kırtasiye'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü ürün incelememizde SLM'nin 25 yaprak zımba makinesi var. Yani 24-6 ve 26-6 tel basabilen ürün. Evet, gördüğünüz gibi kutu incelemesi yaparsak şöyle ürünün açıklamaları, 25 yaprak zımba kapasitesi ve 24-6, 26-6 tel basabildiğini gösteriyor, tel sökücülü. Evet, şimdi hemen kutu açılımına geçiyoruz. Ürünün 3 model rengi vardır. Elimizde olan rengi mavidir. Bunlardan diğerleri yeşil ve gri tonda olan renkleridir. Evet, şimdi ürünün gördüğünüz gibi tasarımı şu şekildedir. Şöyle size detaylı alt ve üst şekilde gösterelim. Ofis için tatlı bir görünüşü var. Hemen denemeye geçelim. Sizi daha fazla bekletmeden. Şöyle yukarı çekerek açıyoruz. Ve hemen elimize 24-6 tel alıyoruz. 24-6 teli hemen şu hazneye bıraktıktan sonra sadece kapatmamız yetiyor. Ve denemesi kalıyor. Hemen elimizde olan kağıtlardan alıyoruz. Evet. Hemen şuraya koyduktan sonra ve basıyoruz. Şöyle göstereyim hemen. Ezme, bükme yapmadan kağıdı çok güzel şekilde şöyle hemen bir daha. Ben solak olduğum için elimi sola alıyorum. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi nasıl bastığını. Evet. Bugünkü ürün incelememiz bu kadar. SLM'nin 24-6-25 yaprak kapasiteli zımba makinesini inceledik. Bir dahaki ürün incelememizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Eslem Kırtasiye'nin YouTube kanalını beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.